Nazilli'nin Kurtuluş Günü'nde Nazilli'nin Yerel Ürün Tanıtım Festivali'ndeyiz. Meltem Hanım yanımızda. Kısaca kendinizden bahseder misiniz Meltem Hanım?
Tabii ki. E, Meltem Tuğral ben. Nazilli Esnafları Güçbirliği Dernek Başkanıyım. Nazilli'de esnaflık yapıyorum aynı zamanda.
beş Eylül'de böyle bir organizasyonun gerçekleştirilmesinde bayağı rol aldınız galiba.
Evet, derneğimiz ve belediyemizle ortak bir organizasyon. Belediyemiz sağ olsun Kurtuluş Yıl Dönümü nedeniyle e, yerel esnafımıza destek olmak adına böyle bir organizasyon düzenlememizi istedi. E, belediyemiz de çok destek oldu. İşte çadırlarımız ücretsiz, elektriğimiz ücretsiz. yüzüncü Kurtuluş Yıl Dönümümüzde esnafımıza destek olabilmek adına Nazilli'de ilk defa yapılıyor bu. Yerel esnafımıza böyle bir panayır festival hazırladık. Güzel de oldu. Oldukça kalabalık, oldukça fazla ilgimiz var. E, esnafımız da memnun.
Açılış da güzel oldu galiba.
Evet, açılışımız da güzeldi.
Belediye başkanı konuş sizden.
Ee, şöyle ki, üç gün boyunca sürecek bu organizasyon.
Organizasyonumuzun içinde açılışımızda bandomuz vardı, dün canlı müziğimiz vardı. Oda başkanlarımız, şimdi hep oda başkanlarımız esnaflarımıza plaket takdim ediyor. Bizim hazırladığımız bir organizasyonda da biz esnaflar olarak oda başkanlarımıza plaket takdim edip teşekkür ettik kendilerine destekleri için.
Yani Nazilli böyle bir organizasyonlara da çok ihtiyaç duyuyor. Yani baktığımız zaman festival alanı bayağı bir kalabalık, güzel, insanlar bayağı yeni şeyler görmeye çok ihtiyaç duyuyor.
Evet.
Bunları sağladınız.
Evet. Aynen. Şimdi şöyle, biz dernek olarak hep şunu söylüyoruz. Gelişen teknolojiyle beraber internet alışverişleri biliyorsunuz veya zincir mağazalardan alışverişler maalesef esnaflarımıza maddi anlamda zarar veriyor. Şöyle ki daha çok insanlar, tabii ki teknoloji geliştiği için insanlar daha kolay seçebileceği, oturduğu yerden seçebileceği alışverişleri tercih ediyorlar. Biz de yerel esnafımızın yanında olmak adına hem halkımızı yerel esnaftan alışverişe davet ediyoruz, hem de esnafımıza bu konuda bir nebze de olsa destek olmak istiyoruz.
Yani amaç bu diyorsunuz. Şimdi insanlarımız, yerli esnaf tabii ki dükkan açıyor.
Tabii.
Bazı masrafları var, giderleri var.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, önceden böyle bir internet alışverişi yoktu.
Yoktu.
Ee, her şey panayırlar vardı bildiğimiz kadarıyla.
Yine gene panayırlarımız vardı, evet.
<laughs> Nazilli'de yine panayır havasında oldu gerçi de.
Hı hı.
Böyle bir organizasyonda da esnafımızla ihtiyacı var yani. Değil mi?
Kesinlikle. Yani dediğiniz gibi şu dönemde esnaflarımız pandemiden de çıktıktan sonra özellikle oldukça zorlandılar. Yeni yeni e, yapılan desteklerle yeni yeni kendilerine geliyorlar. Piyasada maalesef yüksek seyredince gerçekten esnaflarımız zor durumda kaldılar. Yerel esnafımızdan alışveriş yaptığımız sürece kendi şehrimiz de kazanıyor. Yani paramız kendi şehrimizde kalıyor.
Peki e, bu stand hakkında bize bilgi verir misiniz?
Çeşitli işte kıyafet, el ürünleri, takı, kadınlarımız, Nazilli kadınlarımız gerçekten çok becerikliler.
Becerikli.
Çok farklı şeyler üretiyorlar.
Evet.
Ee, yani bu el örgüsünden tutun, e, gıda, yiyecek olarak da bunu şey yapabiliriz. Antika eşyaların olduğu standlarımız var. Çok farklı sektörden arkadaşlarımızı misafir edebilme fırsatı bulduk.
Evet. Peki panayırların bir hatırası oluyor. Eski günleri insan bir arıyor. Bütünleşme oluyor.
Yakınlaşma, kaynaşma oluyor.
Heyecan oluyor.
<laughs> Ee, şöyle zaten o dün açılışımızda işte uzun bacaklardan çember çeviren arkadaşlara kadar farklı animasyonlarımız vardı.
<laughs> O günleri gö- gel görecek miyiz yani?
Panayır havasında da yaptığımız için festivalimizi, onun haricinde işte şerbetli, macunlu vesaire dağıtıldı. Yani Osmanlı şerbetçisi şerbet dağıttı.
Önce
Çalışırız, unutmamaya çalışırız.
Osmanlı kültürünü anımsadık bir an o kıyafetleri giyince.
Aynen, <laughs> aynen.
Gör.
Ee, bunun yanı sıra bir de e, her akşam iki gün yazlık sinemamız var yan tarafta sahamızda. İstanbul'dan e, ona da bir e, sağ olsun antikacı bir hocamız geldi. Yeşilçam, siyah beyaz Yeşilçam filmleri, açık hava sineması iki günde o devam edecek.
Bunları bilmiyorum.
Sinemamızda da Nazilli gazozumuzu ve mısır ikram ediyoruz. Bütün mutluyuz.
Gerçekten baktığımızda atmosfer olarak, hava olarak Her şey güzel yani. Güzel bir etkinlik olarak devam ediyor.
Elimizden geldiğince dolu dolu bir program hazırlamaya çalıştık.
Buradan teşekkür ediyoruz emeklerinize.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Burada güzel, düzenli bir organizasyon olmuş.
İnşallah devam ettirerek esnafımıza destek olabiliriz.
Ayrıca teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum.
Bu anlamda konuşmanızdan dolayı
Sağ olun. Ayrıca e, buradan da Belediye Başkanımız Sayın Kürşat Engin Özcan'a da böyle bir fırsat verdiği için hem derneğimize hem esnafımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekten esnafımıza çok büyük destek oldu.
biz de burada emeği geçen bütün büyüklerimize teşekkür ediyoruz. Gerçekten Nazilliler burada cıvıl cıvıl eğleniyorlar, vakit geçiriyorlar. Bunu gözlemledik.
<laughs> Ne mutlu bize.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ olun.
Çok sağ olun.